Konumuz doğrular ve açılar. Bu konuyla ilgili soru çözeceğiz. Birinci sorudan başlıyoruz. Yandaki şekilde B A ışını ile D E ışını birbirine paraleldir. A B C açısının ölçüsü yüz beş derece, C D E açısının ölçüsü yüz otuz beş derece olduğuna göre B C D açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi bir paralel doğru çizeceğim. Şuradan başlıyorum. Şimdi bu paralel doğruya göre yüz otuz beş derece şu açı yüz otuz beş derecedir. Yöndeş açı. yüz seksenden yüz otuz beş dereceyi çıkarıyorum. ondan beş çıkarsa beş, yediden üç çıkarsa dört, sıfır. Bu iç açı kırk beş derece oldu. yüz beş derece yüz seksenden yüz beşi çıkarırsam ondan beş çıkarsa beş, yedi, sıfır. Burası da yetmiş beş derece. Komşu bütünler iki açının ölçüler toplamı yüz seksen derece kuralından hareket ederek kırk beş ve yetmiş beşi bulduk. Şimdi bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. yetmiş beş ile kırk beşi topluyorum. yüz seksenden çıkaracağım. beş, beş daha on elde var bir. sekiz, dört daha on iki, yüz yirmi derece. iki iç açının toplamı yüz yirmi. üç açının toplamı yüz seksendi. yüz yirmiyi çıkarırsam sıfır, altı, sıfır, altmış derece eder. Yani şu açı altmış derecedir. altmış dereceyi Denizli'de işaretliyorum. Dördüncü soruya bakalım. Yandaki şekilde C E ışını ile B D ışını birbirine paraleldir. H C E açısının ölçüsü altmış sekiz derece. B A C açısının ölçüsü yüz on sekiz derece olduğuna göre F B D açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Yine A noktasından bir paralel doğru çizeceğim. Şu şekilde çizdim. Şimdi yöndeş açılardan faydalanıp burası altmış sekiz derece. Şimdi şu açıyı bulacağım. yüz on sekiz dereceden altmış sekiz dereceyi çıkarıyorum. sekizden sekiz çıktı. sıfır. on birden altı çıkarsa beş, elli derece. Şu açı da elli derece. Öyleyse x açısı da yöndeş açıdan elli derece olur. elli dereceyi Bursa'da işaretliyorum. Beşinci sorumuz yandaki şekilde C E ışını ile B D ışını birbirine paraleldir.
F B D açı F B D açısının ölçüsü F B D kırk dokuz derece, B A C açısının ölçüsü yüz yirmi dokuz derece olduğuna göre H C E açısının ölçüsü kaç derecedir? Yine buradan A noktasından bir paralel doğru çizeceğim. Şu şekilde. Çizdikten sonra burası şu kısım belirtiyorum şuraya. Şu kısım kırk dokuz derece olur. yüz yirmi dokuzdan kırk dokuzu çıkarıyorum. dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır. on ikiden dört çıkarsa sekiz. seksen derece. Şurası da seksen derece. Yöndeş açılar eşittir. H C E açısının ölçüsü seksen derece olur. seksen dereceyi işaretliyorum. İkinci soru, yandaki şekilde A B ışını ile E F ışını paraleldir. C D ışını ve C D ışını paraleldir. Yani A B, E F ve C D ışınları birbirine paraleldir. A E F A C D açısının ölçüsü yüz on derece. A E F açısının ölçüsü yetmiş derece olduğuna göre C A E açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Şimdi buradan da şöyle bir doğru çizeceğim şu şekilde. Çizdim. Burası yüz on olursa yüz seksenden yüz onu çıkarırsam yetmiş derece olur. Şurası yetmiş derece olur. Şu şekilde. Şöyle uzatırsam burası da yetmiş derece olur. Yöndeş açılardan. Şu kısım ters açılardan yetmiş derece. yetmiş ile yetmişi topladım. yüz kırk derece. yüz seksen dereceden de yüz kırkı çıkarırsam geriye kırk derece kalır. kırk dereceyi de Denizli'de işaretliyorum. Yani burası da ne olur? kırk derece olur. Bunu başka türlü de yapabiliriz. Şu şekilde uzatırız burayı. Şu şekilde. Burası yetmiş olur. Uzattığımız zaman burası da yetmiş olur. yetmiş ile yetmişi topladığım zaman yüz kırk, yüz seksenden çıkardığım zaman yine kırk derece olur. Üçüncü sorumuz. Yandaki şekilde C E ışını ile B D ışını birbirine paraleldir. H C E açısının ölçüsü H C E açısının ölçüsü yetmiş dört derece. D B F açısının ölçüsü elli dört derece olduğuna göre C A B açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Şimdi burada kalem ucu da diyebiliriz buraya.
Veyahut da roket kuralı da diyebiliriz buna. Şimdi yetmiş dört ile elli dördü toplayacağım. Neden? Çünkü yöndeş açı burası yetmiş dört olur. Burası da elli dört olur. X'i bulmak için ne yapacağım? yetmiş dört ile elli dördü toplayacağım. X eşittir dört, dört daha sekiz, yedi, beş daha on iki, yüz yirmi sekiz derece. yüz yirmi sekiz dereceyi Adana'da işaretliyorum. Altıncı soru. Yandaki şekilde C E ışını ile B D ışını birbirine paraleldir. H C E açısının ölçüsü elli yedi derece. D B F açısının ölçüsü altmış üç derece olduğuna göre C A B açısının ölçüsü kaç derecedir? Yine bir yardımcı doğru çizeceğim. Paralel doğru tabi. Yani C E ile B D'ye paralel olan doğrular çizeceğim. Şimdi buna göre şöyle yapıyorum burayı. Burası altmış üç derece olur. Burası da yöndeş açıdan elli yedi derece olur. X eşittir altmış üç artı elli yedi derece. X eşittir yedi üç de on elde var bir. altı, altı da on iki, yüz yirmi derece olur. yüz yirmi dereceyi Denizli'de işaretliyorum. Yedinci sorumuz. İki paralel doğru arasında zikzak oluşturan açılar bunlar. Yandaki şekilde F K ışını ile A B ışını birbirine paraleldir. D F K açısının ölçüsü otuz beş derece, D E C açısının ölçüsü kırk sekiz derece, C A B açısının ölçüsü elli yedi derece, F D E açısının ölçüsü altmış derece olduğuna göre E C A açısının ölçüsü kaç derecedir? Şu açıyı bulacağız. Bunun için sola bakan açılara bakıyorum. X artı altmış eşittir sağa bakan açılar otuz beş artı kırk sekiz artı elli yedi. X artı altmış eşittir yedi, sekiz daha on beş, beş daha yirmi, elde var iki, yedi, dört daha on bir, üç daha on dört, yüz kırk derece. X eşittir yüz kırk eksi altmış, X eşittir yüz kırktan altmışı çıkarırsak seksen derece. seksen dereceyi Bursa'da işaretliyorum. onuncu sorumuz yandaki şekilde D E ışını ile A B ışını birbirine paraleldir. B A C açısının ölçüsü altmış derece, C D E açısının ölçüsü yüz yirmi derece olduğuna göre A C D açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Şimdi şöyle de yapabiliriz burayı. Şöyle uzatıyorum.
Burası yüz yirmi ise şurası da yüz yirmidir. Şu iki açının toplamı yüz seksendir. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarırsak burası altmış derece olur. Şurası da altmış derece olur. Bir üçgende iki açı altmış altmış ise bu yüz yirmi yapar. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarırsak eşittir altmış derece olur. altmış dereceyi Ceyhan'da işaretliyorum. Şu şekilde de yapılabilir. Şurayı da gösterelim. Buraya bir yardımcı doğru. Burası altmış derece olur. Komşu bütünler açı yüz seksen derecedir. Yöndeş açı şurası da altmış derece olur. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olacağı için burası da altmış derece olur. Bu şekilde de çözülebilir. Sekizinci sorumuz yandaki şekilde A B ışını ile D E ışını ve A C ışını ile D F ışını birbirine paraleldir. B A C açısının ölçüsü altı x, F D E açısının ölçüsü üç x olduğuna göre B F H B F H açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Şimdi burada hemen şöyle yapacağım. Yöndeş açı burası altı x olur. Karşı durumlu iki açı. Aynı zamanda burası da yöndeş açı. Burası da üç x olur. Yani üç x ile altı x'i toplarsam toplam yüz seksen derece olur. Bu da dokuz x eşittir yüz seksen. dokuza bölersem buradan x eşittir yirmi derece olur. Bizden neyi istiyor? B, B, F, H açısı yani üç x'i üç çarpı yirmi eşittir altmış derece olur. Burası şu açı altmış derece olacaktır. altmış dereceyi Denizli'de işaretliyorum. on birinci sorumuz yandaki şekilde D E ışını ile B C ışını birbirine paraleldir. P D E açısı kırk iki derece. C B R açısının ölçüsü otuz üç derece olduğuna göre D A B açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi şöyle bir paralel doğru çiziyorum. Yardımcı paralel doğru çiziyorum. Buradan da yöndeş açılar şu açı şu şekilde belirtirsem burası kırk iki derece olur. Şu açıyı da belirtirsem yöndeş açı bu da otuz üç derece olur. Buradan da x eşittir kırk iki artı otuz üç derece. X eşittir iki, üç daha beş, dört, üç daha yedi, yetmiş beş derece yapar. yetmiş beş dereceyi de Bursa'da işaretliyorum. Dokuzuncu sorumuz. Yandaki şekilde D bir ışını ile D iki ışını birbirine paraleldir. P E K açısının ölçüsü P E K açısının ölçüsü yüz kırk derece. D F L açısının ölçüsü otuz derece olduğuna göre E D F açısının ölçüsü kaç derecedir?
Şimdi şu şekilde düşünürsek yüz seksenden yüz kırkı çıkarırsam burası kırk derece olur şu açı. Bir yardımcı doğru çizeceğim. Yardımcı doğruyu çizerken şu şekilde paralel doğru tabi bu doğrular. İç ters açı kırk derece, iç ters açı otuz derece. Yani x'i bulmak için kırk ile otuzu topluyorum. X eşittir yetmiş derece oluyor. yetmiş dereceyi Adana'da işaretliyorum. on ikinci sorumuz. Yandaki şekilde E F ışını ile B C ışını birbirine paraleldir. A E F açısı yüz otuz derece. E A B açısı yetmiş derece olduğuna göre A B C açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. X'i bulacağız burada. Şöyle bir doğru çiziyorum. Paralel doğru. Tam çizemedim. Geri al diyeceğim buna. Evet. yüz seksenden yüz otuzu çıkarırsam geriye elli derece kalır. Burası elli derece. Bir e, üçgende bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki iç açının ölçüsüne, ölçüsünün toplamına eşittir. elli ile yetmişi toplarsam o da yüz yirmi derece yapar. Yani burası yüz yirmi derece olmuş olur bir dış açı. E, burası yüz yirmi ise yöndeş açılardan şurası da yüz yirmi derece olur. Yani A, B, C açısının ölçüsü yüz yirmi derece olur. yüz yirmi dereceyi Adana'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, doğrular ve açılar konusuyla ilgili soruları çözüyoruz. Çözüm yollarını gösteriyoruz. Çözmeye de devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.